Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'da yaşanan sıcak gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim Sercan, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim abi. Bildiğin gibi Galatasaray yarın çok önemli bir maça çıkacak. Bayern Münih'le oynayacak. Ama öncelikle Icardi ile başlayalım. Icardi iğneyle dahi olsa maça çıkabilir diye söylentiler var ama son durum, e, Icardi durumu hakkında neler söylemek istersin?
Önce şunu söyleyeyim sakatlığın durumundan önce. Yani ben son dönemde bir futbolcunun sakatlığına böylesine bir reaksiyon verildiğini ilk kez görüyorum, şahit oluyorum. Hani belki de taraftarlar kendi bir yakınları, bir akrabaları, bir arkadaşları bir rahatsızlık geçirmiş gibi heyecan ve merakla süreci takip ediyorlar. Bu çok gerçekten de hani Icardi'nin Galatasaray üzerinde bıraktığı etkinin çok net göstergelerinden bir tanesi oldu benim için. Ee, tabii ki sakatlık konularında böyle olaya çok kitap üzerinden bakmayı doğru bulmuyorum. Çünkü hani kitapta bu sakatlığın belirli bir karşılığı var. Yani deniyor ki böyle bir rahatsızlık geçiren bir oyuncunun dönüşü iki üç haftadır sahalara. Ama dediğim gibi burada oyuncudan oyuncuya bu işler değişebilir. Şimdi oyuncunun metabolizması, fizyolojik durumu, vücudun kendini yenilemesi tarzında bazı parametreler var dikkat edilmesi gereken ve bunu, bu parametrelere göre de oyuncuların sakatlıktan dönüşleri uzayabiliyor da kısalabiliyor da. Şimdi Icardi'nin güçlü bir metabolizması olduğunu biliyoruz. Bu çok net. Hatta kulüp doktoru Yener İnce de bu konuda teknik heyete böyle bir bilgi vermiş. Yani normal şartlarda başka bir oyuncu olsa Icardi'nin yerinde kesin olarak asla oynayamaz denirdi. Ama Icardi'nin bir kere inanılmaz bir oynama isteği var. Bunu söyleyelim. Hani her futbolcunun bu aslında yapabileceği bir iş değil. Ee, Icardi gibi bir kariyeriniz var. Çok önemli başarılar elde etmişsiniz. Şampiyonluklar, gol krallıkları. Bayern Münih maçı Icardi için böyle çok önemli, uzun süredir beklediği bir karşılaşma değil. Çünkü defalarca bu tür yüksek seviyede maçları oynamış bir isimden bahsediyoruz. Ancak çok net bir şekilde oynama isteği var ve şu anda e, kulüp doktorlarının verdiği rapor Icardi eğer istenirse iğneyle oynayabilecek durumda. Ancak tabii ki burada bir risk var. Nedir bu risk? E, böyle iğneyle oynanılan maçlarda bu sakatlığın nüksetmesi halinde geri dönüşler uzayabiliyor. Burada tamamen teknik heyet, Icardi ve sağlık kurulu arasında bir karar verilecek. Icardi oynamak istiyor, Okan Hoca oynatmak istiyor. Ama sağlık kurulu da bir riski, belirli oranda bir riski ortaya koymuş durumda. Burada bir dediğim gibi karar verilmesi gerekiyor ama karar olumlu olursa eğer şu anda Icardi'nin oynamasına engel, iğneyle oynamasına engel bir durum yok. Icardi iğneyle sahada yer alabilir. Ama tabii ki bu riske girilir mi girilmez mi? E, bence girilmemeli. Benim şahsi fikrim. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Galatasaray'ın önünde birçok maç var daha henüz Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde ve açık söylememiz gerekirse de Bayern Münih grupta Galatasaray'ın direkt rakibi değil. Galatasaray'ın direkt rakibi United ve Kopenhag. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Çıksın Galatasaray teslim olsun demiyorum tabii ki. Birazdan konuşacağız zaten maçın detaylarını ama e, yani bu gruptaki son maç olsa Galatasaray için ve kazanması halinde çıkma durumu olsa gruptan, evet yani bu risk alınabilir belki. Ama dediğim gibi daha United'da iç sahada oynanacak maç var. Kopenhag'da dış sahada oynanacak maç var. Bayern Münih deplasmanı var. Dolayısıyla e, ligde çok önemli karşılaşmalar var. Ben bu riskin alınmasına karşıyım. Tabii ki burada Okan Hoca, Sağlık Kurulu çok daha iyi bilir bizlerden bu işleri. İşin teknik kısmında Sağlık Kurulu olaya hakim. E, ama dediğim gibi şu anda yani e, Icardi konusunda ben yüzde elli elli diyorum. Eğer rapor olumlu olursa risk anlamında Icardi sahada yer alacak.
Abi eğer Icardi e, yüzde elli olasılığa göre e, yarınki maçta sahada yer almazsa Galatasaray'ın B planı forvette ne olacak? Barış Alper mi oynayacak ya da başka bir e, alternatif mi var? Neler söylemek istersin? Galatasaray bu bölgede Icardi'nin yokluğu halinde nasıl bir çare bulacak?
Açıkçası böyle bir senaryonun sonuçları Galatasaray için tahmin edilenden daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani çok böyle bir kabus senaryosu olmayabilir. Bayern Münih maçı için söylüyorum. Neden böyle bunu ifade ediyorum? Çünkü Barış Alper Yılmaz için çok müsait bir ortam Bayern Münih maçı. Çünkü biliyoruz alan bulduğu zaman Barış Alper Yılmaz savunma arkasında boşluk bulduğu zaman bir anda belki de Avrupa'nın en önemli forvet oyuncularından birine dönüşebiliyor. Bayern Münih maçı için de onun için elverişli bir ortam. Hırvatistan deplasmanını düşünelim. Nasıl bir elverişli ortam vardı ve acayip bir performans sergiledi. Ama buna karşın mesela iç sahadaki Letonya maçında elverişli bir ortam yoktu ve sıradanlaştı. Şimdi Bayern Münih maçı bir kere Barış Alper Yılmaz'ın maçıdır. Icardi oynasa da oynamasa da. Oynamazsa forvette, oynarsa sağ kenarda mutlaka bir kere Barış Alper'in sahada olması gerekiyor. O yüzden de şimdi başka bir maç olsa, mesela şöyle söyleyeyim, bir Kopenhag maçı olsa Galatasaray için e, içeride veya dışarıda Icardi'nin olmayışı için kabus senaryosu diyebiliriz ama Bayern Münih maçı özelinde söylememiz gerekirse evet tabii ki Icardi'yi Galatasaray her maçta arar. Tartışmasız bu ama Bayern Münih maçı özelinde söylememiz gerekirse çok böyle bir felaket senaryosu olmayabilir. Barış Alper Yılmaz'ın bu maçları oynama özelliğinden dolayı söylüyorum bunu. Hem büyük maçları, önemli maçları çok iyi oynuyor Barış Alper. Hem de dediğim gibi o savunma arkasında diğer maçlara göre çok daha fazla boşluk bulabileceği için e, çok daha etkili bir performans sergileyebilir. Ama tabii ki bu Icardi Galatasaray için ne kadar önemli bir oyuncu bunu söylememize gerek yok. E, mutlaka aranacaktır eğer oynamazsa ama hani Barış Alper de enteresan işler yapabilir sanki Bayern Münih maçında oynarsa.
Abi Bayern maçına dönersek e, yani e, taktik tekniğine e, hangi oyuncuların daha ön plana çıkacağını düşünüyorsun? Bayern Münih'in hücum organizasyonlarında nasıl bir önlem alacak Okan Buruk? Neler söylemek istersin? Galatasaray e, Bayern Münih'ten puan almak için neler yapmalı?
Ya bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Tabii ki Galatasaray'ın karşısında çok üst düzey bir rakip var. Mutlaka belirli önlemler alınacaktır ama Bayern Münih gibi bir takımı sadece savunarak yenemezsiniz ya da savunarak puan alamazsınız. Mutlaka ki e, Galatasaray'ın kendi oyununu da oynaması gerekiyor. Burada sadece Galatasaray kendi oyununa Bayern Münih maçı özelinde bazı eklemeler yapmalı. Bazı vidalar sıkılmalı. Mesela bu maçın kader noktası merkez, ortalanın merkezi. Çünkü Galatasaray'ın sezon başından bu yana en temel problemlerini yaşadığı nokta hem hücumda hem savunmada ortalanın merkezi. Orada bir türlü istenen kurgu oluşturulamadı. Bireysel performanslar sebebiyle. Galatasaray eğer merkezi tutamazsa Bayern Münih maçında, geçiş savunmasını iyi yapamazsa, ileride basit top kayıpları sonrası Bayern Münihli oyuncuların Galatasaray'ın birinci bölgesine gelmesine müsaade ederse bunu dünyada en iyi cezalandırabilecek takımlardan biri var Galatasaray'ın karşısında. Yani özellikle Leroy Sané, Kingsley Coman, Gnabry, yani dünyanın belki de en iyi geçiş hattı diyebilirim bu üçlüye. Ki büyük ihtimalle ikisi sahada olacak. Leroy Sané ve Kingsley Coman'ı bekliyoruz. Ee, ayrıca ileride de bu geçiş hücumlarını inanılmaz derecede iyi sonuçlandırabilecek hem asist hem gol itibariyle Harry Kane var. O yüzden de burada kilit nokta Galatasaray'ın merkezi tutabilmesi. Bu anlamda büyük ihtimalle hoca yine Kaan Ayhan Torreira ikilisinden vazgeçmeyecekmiş gibi duruyor. Ee, ben derbide tribündeydim. Hani Ndombele konusunda burada hep olumlu ifadeler kullandım. İşte yavaş yavaş oynayacak, ritmini bulacak şeklinde ama açıkçası derbi beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı Ndombele açısından. Belki çok uzun bir süre oynamadı ama hani fiziki anlamda ben bu milli aranın ona iyi geleceğini düşünüyordum. Çok e, etkisiz gördüm. Ağır çekim oynuyor Ndombele. Hani onu bildiğimiz bir oyuncu Ndombele. Bundan üç dört yıl evvel nasıl tempolu, atletik bir oyuncuydu. Mesafeleri nasıl kısa sürede kat ediyordu. Bunu çok net biliyoruz. Çok çabuk bir oyuncuydu fiziğine göre. Zaten o yüzden inanılmaz bir transfere imza attı Tottenham'a. Ama hani YouTube videoları vardır ya, hızını düşürürsün sıfır nokta beşe. Yani öyle oynuyor Ndombele sahada. Dönüşleri, topa alışları, ilerleyişleri e, çok büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için ve ben hani hep Bayern Münih maçında hayalimde maçı oynarken, hep kafamda oynarken oraya Ndombele konumlandırıyordum. Şu anki durumuyla asla orada oynayacak durumda değil Ndombele. Ve büyük ihtimalle bu nedenle de Okan Hoca orada e, sanırım yine Torreira, Kaan Ayhan ikilisinden vazgeçmeyecekmiş gibi duruyor. Bir de son bir parantez Angelino'yu açmak istiyorum. Onunla ilgili de hep olumlu konuştum ama Beşiktaş derbisi itibariyle benim için hani e, Angelino konusundaki umutlu bekleyiş sona erdi diyebilirim. Yani bu saatten sonra e, gerçekten de Angelino'dan eski performansın ritmini görebilmek çok mümkün olur mu? Ben çok mümkün görmüyorum. Karşısında da Kingsley Coman gibi dünyanın en çabuk, en süratli, e, kısa mesafede en hareketli oyuncularından biri olacağını düşünürsek bence hoca orada sanki Abdülkerim Bardakçı formülüne dönebilirmiş gibime geliyor.
Abi Beşiktaş maçında aslında iyi bir Zaha izlememiştik. Daha önce Manchester United maçında gerçekten kendini göstermişti ama Beşiktaş maçında iyi bir Zaha izlemedik. Bayern Münih maçı onun için bir fırsat olacaktır. Bu tür büyük maçları seven bir Zaha var. Neler söylemek istersiniz Zaha özelinde ve şunu da söylemek istiyorum. Hakim Ziyech de e, ikinci yarıda olsa e, bir forma şansı bekliyor Okan Buruk'tan. Bu iki oyuncu hakkında neler söylemek istersin?
Bir kere genel olarak bir şey söyleyeyim önce. Sonra bu iki oyuncu döneriz zaten birbiriyle bağlantılı. Bir kere Galatasaray'ın çok iyi bir kadrosu var bireysel olarak baktığımız zaman ve bu kadro şampiyon olabilir rahatlıkla. Bu kadro rahatlıkla gruptan çıkabilir ki şu anda zaten grupta ikinci durumda. Ancak Galatasaray kadrosunun bazı yapısal problemleri var. Bu yapısal problemler nedeniyle de hani o beklenen, istenen dominant oyunun maç içinde ya da sezon içinde istikrarlı şekilde oynanması çok zor geliyor bana şu anki kadro yapısı itibariyle. Bunu neden söylüyorum? Şimdi günümüz futbolunda orta alan merkezindeki ve hücum bölgesindeki oyuncular için en çok istenen özellik oyunun iki yönünü oynamaktır. Bunu yaptığınız zaman zaten o dominant oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama Galatasaray'ın derbi kadrosuna dönelim ki büyük ihtimalle buna yakın bir kadro çıkacak sahaya. Oyunun iki yönünü oynayabilen oyuncu eksikliği çok fazla hissediliyor. Mesela Galatasaray'ın oyuncuları merkezde ya çok iyi savunma yapıyor ya da çok iyi hücum ediyor. Orta alan hücumdan bahsediyorum. Mesela Torreira ve Kaan Ayhan işin savunma kısmında ligin çok üzerinde. Kerem Aktürkoğlu, Tete, Zaha ve Icardi hücum anlamında çok üstün bir performans ki pozisyona girme konusunda hiçbir problemi yok Galatasaray'ın. Ancak o merkezdeki ikili hücum etmekte sorun yaşıyor. Galatasaray ileri götüremiyor. Öndeki dörtlü de savunma yardımı konusunda ciddi problemler yaşatıyor. Yapıyor savunma yardımlarını bu dörtlü. Dönem dönem takım presi iyi yapıyor. Ama bu konuda enerjilerini kullandıkları zaman altmışıncı dakikada bir yorgunluk başlıyor. Yani bu nedenle oradaki sekiz numara eksikliği Galatasaray için çok ciddi bir problem. Sezon başından beri zaten bu yüzden söyledik. Oraya çok net, çok kaliteli ve risklerin minimize edildiği bir sekiz numara transferi yapılmalıydı. En büyük ihtiyaçtı Galatasaray için, yapılamadı. Ndombele geldi, sonuç ortada. O yüzden de Galatasaray mecburen orada iki altı ile oynuyor. E, önlerinde de Kerem Aktürkoğlu var. on numara özellikleri çok olmayan bir futbolcudan bahsediyoruz. Galatasaray'ın dizilişi saha içinde normal şartlarda kağıt üzerinde dört iki üç bir iken dört iki dört gibi gözüküyor ve bu görüntüde dediğim gibi hem sezonun genelinde hem de maç içlerinde iniş çıkışlar çok fazla oluyor ve e, istikrarlı bir şekilde o güçlü oyunu izleyemiyoruz.
Ama bu şu anlama gelmesin. Tabii ki Galatasaray dediğim gibi hem şampiyon olabilir hem gruptan çıkabilir ama oyun anlamındaki beklentileri biraz buna göre ayarlamamız gerekiyor. Galatasaray sekiz numara problemini çözemeden o istenen oyunu istikrarlı bir şekilde çok kolay oynayamayacak. E, Zaha özeline gelirsek evet derbide bence ilk otuz dakika çok iyi bir oyun sergiledi. Ama işte hep aynı noktaya geliyoruz. Bu öndeki dörtlünün belirli bir savunma yardımı yapması gerekiyor. Bu savunma yardımını e, Okan Hoca çok istiyor. Nedir bu savunma yardımı? Bir, ön alanda pres, iki, kaybedilen topların kolay kazanılması, üç, oyunun belirli bölümlerinde tamamen topun gerisine geçmek. Şimdi bunu yapmak ciddi bir efor istiyor. Ve Zaha'nın şu anda bu eforu doksan dakika kullanabilecek durumu yok. Kerem Aktürkoğlu'nun da yok. Icardi'nin de yok. Yani bu oyuncular bu Kopenhag maçını örnek verelim. Galatasaray inanılmaz otuz dakika oynadı. Sonra ne oldu? Takım oyundan düştü. Çünkü fiziki anlamda bunu doksan dakikaya yayacak durumları yok. Zaha'da da aynı şey geçerli. Zaha istekli, arzulu savunma katkılarını yapmaya çalışıyor. Ama yaptığı zaman da altmıştan sonra oyundan düşüyor. Icardi de aynı şekilde, Kerem de aynı şekilde. Şimdi buna nasıl çözüm bulunabilir? Bir, bence Barış Alper Yılmaz olabildiğince sahada olmalı sağ kenarda ki geçtiğimiz sezonki Rashica benzeri o performansı biraz verebilsin oyunun iki yönünde. sekiz numara konusunda çok umutlu değilim. Bence Ndombele e, çok o beklenen katkıyı veremeyecekmiş gibi duruyor. Tabii biraz da beklememiz gerekiyor ama çok umutlu değilim. O anlamda Beşiktaş derbisinde Zaha çok iyi başladı oyuna. Ancak sonra savunma yardımlarını yaptığı için yavaş yavaş fiziki olarak oyundan düştü. E, Zaha'nın, Kerem'in, Tete'nin e, enerji kısmının büyük bir oranını hücumda harcaması, kullanması için mutlaka orta alanın merkezinde Torreira'nın yanında ikinci bir motor gerekiyor. Bu yok şu anda. E, temel sıkıntı da bundan kaynaklanıyor ama dediğin gibi senin Zaha bu büyük maçları e, defalarca oynamış. Zaha çok önemli, iyi konsantre olan bir oyuncu bu maçlara. E, karşısında da büyük ihtimalle Konrad Laimer oynayacak. Öyle gözüküyor. Mazraoui'nin bir sakatlığı var o bölgede. E, Laimer ağır bir oyuncu. Bence ona ciddi bir üstünlük kurabilir. Ziyech konusuna gelirsek Ziyech e, henüz hazır değil. Evet derbide kadroda olacak ama maksimum bir yirmi dakika oynamasını bekliyoruz. Ama tabii ki oyunun sıkıştığı anlarda e, çözüm üretecek bir futbolcu e, Hakim Ziyech. E, oynarsa eğer Ziyech e, bence eğer Galatasaray orada skor alamazsa ciddi bir katkı verebilir son yirmi dakika.
Biraz izleyicilerimizin yorumlarına bakacağız. Ee, bence ilk yarı Kerem Zaha, Tete, ikinci yarı Kerem, Icardi, Barış oynalı, oynamalı demişler. Ee, Mustafa Bey demiş ki, e, pardon.
Murat Bey, Onur Hocam yıllardır futbol izlerim. Şu anki Galatasaray'ı en güzel yorumlayan sizsiniz. Teşekkürler demiş. Abi Icardi ne olacak? Ndombele neden ilk on bir başlamadı diye sormuş. Zaten bunun cevabını da vermiştik. Abi ben şunu söylemek istiyorum. Galata-, Galatasaray Bayern Münih ile üst üste iki maç oynayacak. E, bu iki maçı da alamazsa gruptaki durumu, e, nasıl bir, e, hal alır? Neler söylemek istersin? Galatasaray, e, Şampiyonlar Ligi gruplarında nasıl bir, e, senaryoya doğru yolculuk yapar?
Yani hedefleri ve beklentileri bir kere iyi ayarlamamız gerekiyor. Yani Galatasaray için hedef maçlar Bayern Münih maçları değil. Bu şu anlama gelmesin. İşte maç öncesi teslim bayrağını çekelim, yenilelim değil tabii ki. Galatasaray'ın doğru bir kurguyla, doğru bir oyun anlayışıyla, iyi bir mücadeleyle Bayern Münih'ten puan ya da puanlar alma şansı en azından yarın var içeride taraftar desteğiyle. Ki Kopenhag bunu başarıyordu az kalsın. E, Kopenhag'ın başarabileceği bir şeyi neden Galatasaray başaramasın? Yapabilir. E, ancak şu çok net, hedef maçlar Galatasaray için nedir? United maçı içerideki ve deplasmandaki Kopenhag maçları ve Galatasaray bu iki maçı kazanırsa zaten diğer takımların ne yapacağına bakmadan on puanla gruptan çıkabiliyor. Şimdi önünüzde böyle bir senaryo var. Dolayısıyla iki Bayern Münih maçının kaybedilmesi Galatasaray için bir felaket senaryosu değildir. Zaten kağıt üzerinde bunu kabul edelim. Okan Hoca bir puan e, durumu yapmıştır kurallar çekildiğinde ve ya Bayern Münih maçlarına sırf Galatasaray değil dünyadaki birçok takım oraya sıfır puan yazabilir. Bundan daha doğal bir şey yok. E, Galatasaray için burada hedef grup ikinciliği, hedef maçlarda United maçı ve Kopenhag maçları. Eğer Bayern Münih maçından bir ya da üç puan çıkarsa zaten Galatasaray büyük oranda işi bitirir grupta. Çıkmazsa da dediğim gibi dünyanın sonu değil. İçeride United ve Kopenhag, dışarıda Kopenhag maçlarında Galatasaray gruptan çıkacak puanları alabilir.
Abi eklemek istediğin, e, başka şeyler var mıydı?
Tabii şunu söyleyeyim, yani savunma kurgusunda ben değişiklik bekliyorum mesela e, yarın. Dediğim gibi Abdülkerim Bardakçı sol bekte bekliyorum. Savunmanın merkezinde de Nelsson'u bekliyorum. Yani Galatasaray Nelsson'u bu kadar kolay gözden çıkarmamalı diye düşünüyorum. Yani Davinson Sanchez benim çok beğendiğim, Galatasaray'ın sistemine inanılmaz uyum sağlayan, Galatasaray'ın sistemini yukarı çeken bir oyuncu Davinson Sanchez. Ama şu çok net ki e, bazı tabii ki defoları var. Dünyada her oyuncunun olduğu gibi. Nedir Davinson Sanchez'in defosu da? Pozisyon alma konusunda mesela sıkıntılar yaşayabiliyor. Mesela derbide yenilen golde daha iyi pozisyon alıp orada golü önleyebilirdi diye düşünüyorum. Mesela Nelsson pozisyon alma konusunda birinci sınıf bir oyuncu. Evet, Davinson Sanchez kadar atletik değil, çabuk değil, ayağı onun kadar iyi değil. Ancak pozisyon alma bilgisi çok yüksek bir oyuncu. Galatasaray mutlaka Nelsson'dan da faydalanmalı diye düşünüyorum. Bu kadar onu kenara atmak, onu yok saymak doğru değil. Ee, yarınki maçta ben mesela savunmanın merkezinde Davinson ve Nelsson'u bekliyorum. Sol bekte Abdülkerim Bardakçı'nın oynayacağını düşünüyorum. Icardi oynarsa Barış Alper sağ kenarda olacaktır Tete'nin yerine. Icardi olmazsa da ileri uçta göreceğiz Barış Alper'i.
E, sanırım onun dışında her şeyi konuştuk.
Abi ağzına sağlık. Sevgili Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'da yaşanan sıcak gelişmeleri konuştuk. Futbol Plus'ta gün içinde yayınlarımız devam edecek. Kanalımıza abone olarak bu yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.